göz yaşım kurudu akmıyor aşkım senin derdini sen ezberlemişim sen giderken canım vurdun ya beni ben dönersem seni öldüreceğim Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin o yarın elinde mutluydun teninde ben öldüm bir kere gelir miydin Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin O yarın elinde mutluydun teninde ben öldüm bir kere gelir miydin Ellerim da kalır diyorum Helalin koynunda uyur diyorum Bu yüzden ellerim soğur diyorum Yürek soğuk gece soğuk su soğuk Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun tenin ben öldüm bir kere gelir miydin? Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde ben öldüm bir kere gelir miydin?